Merhaba arkadaşlar, benim adım Ada. Bu güzel videoda beraberiz bugün. Ee, Sims üç Çirkin Genler e, videosuna daha beraberiz. E, şimdi en son e, uyuyordu. Aynı yerden e, aldım. Bugün bu işi bitirelim diyoruz. Diyorum. E, tamam hadi kalk. Tamam mı? Allah. Ha. Tam da bu bugüne denk geldi. Görüyor musun? Unlucky'si başladı ve e, unlucky olduğu zaman git bir tuvaletini yap, çişini yap. Sonra git bir şuradan waffle ye. Hmm, grab a plate. E, şanssız olduğu zaman hani e, adam eve gelmez. Gelirse hani try for baby yaparız. Be- bebek olmaz. E, hani adam ikinci akşam gelmeyi reddedebilir. O yüzden ben işimi garantiye alacağım. Ve şunu bozulmadan atalım. E, işimi garantiye alacağım ve yarına bırakacağım. Bugün gider bir ev için, şurası için alışveriş yaparız. E, ilk önce şu hayvan yemeğini yesin de. Sonra git bir elini yıka. Wash hand. Biraz hijyen gelsin oradan. E, hadi. Geri zekalı, geri zekalı. Kendin tamir et hadi. Hadi yapabilirsin bunu. Yerleri de yaptın mı lan? Yaptı, tamam. Evet, bugün şanssız gününde. Tek tek yapmayacağım değil mi ben? Tek tek yapacakmışım. Ee, neyse. E, şimdi şöyle yapalım. Pause. Supermarket. Ee, hayır. Shop. Hadi git. Da en hızlıyla git. Taksiye para öde ödemiyoruz galiba Sims'te. Ha, şimdi e, bir tane. E, şunu ekle. dokuz on tane sushi yaparız ya. Hmm. Sonra cheese ve yumurta ve seksen sekiz lira. Ee, bir de recipe.
Ha, e, şey. Tam e, pancake waffle sadece yumurtayla mı yapılıyor, ciddi misin? E, hot dog. En sevdiğim yemek hot dog. Hot dog. E, neyle yapılıyor unuttum bak. Hot dog. Links. Links. E, evet, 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 evet. Tamam, yüz kırk dört liraya hepsini alıyoruz ve eve git. Tamam mı? Hı, tamam. Lan dur, pause. Hmm, pause. Aha. Inventory. Hepsini at. Bozulmasını istemeyiz değil mi? Şunun hepsini topluca nasıl atacağım ben? Tek tek mi atacağım? Ciddi misin? Hayır. Olamazsın ciddi. Give name mi? Oha. Yiyeceğe isim vermek. Çok fantastik. Hmm. <laughs> Atıp geliyorum. Hepsini attım. <laughs> Evet. Çok büyük bir yetenek. Git bir shower. Sonra şurayı bir temizle. Hayvan. Orayı şey yapmış. Dökmüş. Öküz ya. Sonra git bir e, bir kestir. E, tamam mı? Sonra şu sevgilinle bir konuş. Chat. Artıyor mu şey? Enerji tabii. Evet. E, hadi. Artık bir kalk da bir konuş sevgilinle. Heh. Artacak mı? Evet, artıyor. Evet. Bir, bir daha arayıp konuşacağım. Çünkü çok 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 güzel artıyor yani. Sevdim bu kadar artmasını. Gözünü bayağı arttı. Hani bu eve geldiğinde hiç dil dökmeden olayı bitireceğiz gibi. Hadi.
Bundan sonrası telefonda olmaz. Ya olur da. Bir kere daha arayıp sıksam mı ki? Tamam, son kez. Ve hadi. Hadi. Lan sınırda kaldı. Veya öyle mi kalıyordu ki? Yemek mi yemek istiyorsun? Tamam. Aferin, waffle'ları yiyor bak. İşi biliyor. Hiç waffle kaldı mı başka? İyi tamam, waffle'larımız bitmiş. Sonra git de bir hot dog yap. Ee, have, have dinner değil. Hot dog. Hot dog needs grill. Microwave. Ee, tamam peki. Onu hallederiz, alırız sonra. Sonra altına yapacaksın. Git bir use. Onu da mı bozdun hayvan? Unclog ne demek hiçbir fikrim yok. Göreceğiz. Ha, sıç içine sıç. Ne yapıyorsun lan? Bir de bir clean yap. Bir hani. Bir de hani temizle şurayı bir. Sonra da git yat. Git ve uyu. Ve uyandığında alalım ve hemen şu e, işi bitirelim artık ve şunlara da bakalım hemen bir. Lan ne ne bu? Hayır. Hı, hayır. E, tamam uyanınca bu Selena Selena uyanınca tekrar alalım. Evet arkadaşlar, uyandık ve şanssızlığımızın bitmesine üç saat var. Yani hmm, şunu da düzelt. Make bed. Ee, sonra git bir duş al. Duş veya alma gerek yok. Hı. Elini yıka. Sonra şuna git bir tinker, öküz. Yavaş. Ha. Git bir tinker yap. Sonra gidip yemek ye. Have breakfast. Waffle. Tamam, tinker'ı bırakabilirsin artık. Bugün de iş yok çünkü. Bugün de iş yok. Bugün bu işi halledeceğiz. Yes. Bu iş bugün bitecek. Ee, şimdi oha!
Lan. Bir dakika, bir dakika. Bir dakika, nasıl? Ben hiçbir şey yapamıyor muyum? Hani? Gö- gözümün önünden geçti lan bir polis falan çağıramıyor muyum? Hani bu Yo, Survive o da değil. Call sim. Kendimiz bir şey yapalım. Hani Go here. Selamünaleyküm. Ne, hayırlı işler, kolay gelsin. Ne yapıyorsun? Şimdi de mi yok? Hiçbir şey yapamıyor muyum? Abi. Once no. Hayır, gitmeyeceğim. Ayrıca abi şuna bir, bir abi herif çaldı her şeyi lan. Abi hiçbir şey yapamıyor muyum ben buna ya? Bir dakika, bir dakika, ne kadar saçma bir şey ya. Abi gidiyor televizyon. Bir dakika ya. Benim buna bir şey yapabilmem gerekiyor ama. Ne, ne hani ne yapabilirim ki? Run. Abi herif hala gitmedi. Aa, aa. Abi bir şey yap. Ne yapıyorsun lan? Aa, Watch T V abi. Bir dakika ya. Yuh. Abi herif bizimle dalga geçiyor. Git. Ne geç. Abi hiçbir şey yapamıyoruz hani şu anda. Git lan. Bu hırsız da değil.
Bir dakika, bir şey çaldı mı? Bir saniye. Mal bir tane çöp kutusu çalmış. Başka da hiçbir şey çalmamış. Buraya da geldi ama. E neyse. Bakalım. Tamam. Hmm, şimdi. Bir chat. Çok daha yeni yemek yemedim lan. Tamam, full oldu. Git abi. Hı. Sonra invite over. Şuradan invite over. Aynen. Ha tamam, geliyor arkadaşlar. Tamam, bugün artık bu iş bitecek. Geleceğim dedim. Git bir kokacaksın hayvan. Tamam tamam. Otur yanına. Hmm. Ask about day. Hmm. Tamam, şimdi şu, şu sayfa bizim için önemli şu anda. Chat. Bir de git bir tuvalete git. Sonra bir daha da şey yap yani. Git be- beraber bir, bir şey izleyin, ne bileyim. Bir de biz bunun yakından başka bir şekilde daha bakıyorduk ya. Ben dur. Show in watch. Hı. İzleyin beraber. Hı. Git bir relax yap. Sonra da git adamı çağır, tamam mı? Yaptın mı? Bu, buradan duyabilecek mi bakalım. Invite. Come here. Come. Duydu mu lan? Kitabı bıraktı geliyor vallahi. Ha gel. Gel sen gel. Hı, tamam.
Romantic kiss. Oha, bu onun kucağına geldi. Heh. Öpüşün, sonra e, try for baby. Az önce vardı. Ne yapıyorsun lan? Yatakta öpemiyor mu? Tamam. Ee, şimdi relax. Hadi gel sen de. Come on. Bakalım kabul et, et, etmesi lazım hani. Bundan sonra. Evet, tamam. Ee, ilk e, woohoo'muz hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Bakalım. Allah Allah belanı versin. Bu nasıl kıyafet lan? Ee, şey. Do you want sleepover? İster misin? Hı? Ee, ne dedin? Ee, neyse. Ee, şimdi chat on bed falan yapalım. Ee, arkadaşlar şimdi birazdan da bitireceğim. Hani çok da uzatmak istemiyorum. Ee, sonra da sonra da uyu. Sonra da sleep. Ee, hani çok uzatmak istemiyorum çünkü e, şey hani video renderlaması zor oluyor ve hani YouTube'a koyması da zor oluyor. Şimdi ne, ne diyor burada? Bir daha mı? İyi hadi. Uhu. Al sana uhu. Ee, hadi uyuyun. Hatta bir daha try for baby yapsak mesela. Oha. Tamam, uyuyun artık. Bir de hamile kaldım mı acaba?
Tamam, şimdi arkadaşlar e, bu videoyu da burada bitiriyorum. E, biraz bu kısa olmuş olabilir, yani on beş on yedi dakika falan. Neyse, e, bir videoda beraberdik. Sonraki videolarda görüşmek üzere.